altı C sınıfından Salih Sert. Bugün sizlerle birlikte yine çok eğlenceli ve ilginç bir deney gerçekleştireceğiz. Malzemelerimiz iki adet silikon veya pipet, ee, daha etkili görebilmek için gıda boyaları, oyun hamuru veya hamur silgi, e, içlerinde bir adet delik olan kapaklar ve birleri e, içleri dolu olan şişeler. Bunları e, ben birleştirdim kalp ve akciğeri temsil olmak üzere. Şimdi ben mekanizmayı kurup geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben sistemimizi kurdum. İlk önce buradan pis kan gidecek akciğerimize temizlenmek üzere. Sonra orada temizlenip temiz kana, yani kırmızı renkteki suya dönüşecek. Ondan sonra da kalbimize, büyük kan dolaşımında vücudumuza gitmek üzere gelecek. Şimdi modellememizi gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi pis kanımız gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi pis kanımız gitti. Şimdi e, temiz kanımıza dönüşecek e, alveoller sayesinde. Ondan sonra kalbimize dönüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük kan dolaşımımız gerçekleşti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Küçük kan dolaşımını modelleyen bir deney yaptık ve bunun videoya çekimini gerçekleştirdik. İşlediğimiz konuya yardımcı olacağına inanıyorum. Hoşça kalın.